Bunların ikisi de Whopper. Aradaki farkı anlayabildim mi?
Yani ilk yediğinizde fark edilmiyor aslında.
İkinci yediğinde de fark edilmiyor. Ama ben bundan sonra normal köfte burger yemem Burger King'den.
Merhaba Hüseyin'cim.
Merhaba canım.
Bugün ne deniyoruz?
Bugün Burger King'den bazı ürünler aldım. Bu arada bundan sonra karar verdim. Paket servis siparişi etmeyeceğim mümkün mertebe. Çünkü pakette fiyatlar uçuk. Hiç kimseye paket servis almasını tavsiye etmeyeceğim. Kendiniz gidip alın. Kendiniz gidip aldığınızda birçok yerde fiyatlar daha uygun. Bu yüzden bundan sonra gel al fiyatlarına göre kıyaslama yapacağım. Şimdi iki tane burger aldım. Bu iki burgerden tadım yapmanı istiyorum. Abi şunun tadına bak önce. Tamam. Tamam, bittiğinde bundan vereyim. Tamam mı? Ha bakalım. Bunların ikisi de Whopper. Ama arasında bazı ufak farklar var. Hangisi daha güzel? Yorumun var mı?
İkisi de çok aynı gibi.
Aynen. Aradaki farkı anlayabildim mi?
Şu daha kalındı. Sanki içinde daha fazla malzeme var yanında ya da köftesi kalın.
Hı hı. Evet, biraz daha büyük. Peki başka?
Onu ben daha çok beğendim.
Bunu.
Hı hı.
Hemen anlatayım. Bu klasik Whopper. Bu da plant burger. Yani etsiz burger. Soya fasulyesiyle yapılmış. İçinde et yok. Ve vejeteryanlar için.
Ben vejetaryenmişim.
Ben de bakayım hemen.
Yani ilk yediğinizde fark edilmiyor aslında.
İkinci yediğinde de fark edilmiyor.
Fark edilmiyor yani.
Şimdi Burger King'in yeni çıkan plant burgerini denedik. Hatta eşime kör tadım yaptırdım. Hangisinin plant olduğunu söylemedim bile. Plant bu soya fasulyesiyle mi diyorlardı? Soya ile yapıyorlar işte, içinde et yok, etsiz burger, et tadında. Valla şöyle söyleyeyim. Galiba ben bundan sonra normal köfte burger yemem Burger King'den. Böylece daha az canlıya zarar verilmiş olur. Ve böylece dünyayı biraz daha güzelleştirmiş oluruz diye düşünüyorum.
Ne alaka ya?
Çünkü gerçekten etten hiçbir farkı yok. Fiyat olarak bir tık daha uygun ama tamamen aynı lezzetteler. Ya bu kadar beklemiyordum. Arasında ufak bir fark olur diye düşünüyordum. Olmadı. Valla bizden geçer not aldı. Herkese de denemesini tavsiye ederim Plant Burger'i. Senin var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok, ben de çok beğendim. Gerçekten fark edilen bir şey yok ilk ısırdığınızda.
Ha bak, birazcık da etinden vereyim.
Hala benim için onun köftesi gibi.
Evet, hem de daha büyük.
Evet, hem de daha büyük ve ekmeği daha kalın ya.
Hı hı. Tamam, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay. Ya kusura bakmayın, açlıktan çok hızlı girdik video, çok hızlı çıktık. Fiyat söylemeyi unuttum. iki yüz otuz lira gibi bir fiyatı var bu Plant Burger'in. Diğer Whopper'ın da ortalama zaten aynı. Ya da iki yüz yirmi lira da olabilir. Şu an aklımda kalmadı. Bir Plant Burger menü aldım, bir Whopper aldım, dört yüz seksen lira ödedim. Yani sadece burger iki yüz yirmi lira falan, iki yüz on lira. Menü aldığında da iki yüz kırk lira civarında bir fiyatı var, bilginiz olsun. Bay bay.